Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Aslan oğlum. Aferin oğlum. Ne oldu size? Ne oldu? Derdiniz ne? Hayır. Arkadaşlar. Bunlar şu an... Hayır. Thor. Thor. Hayır. Thor. Tamam. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Bostanı mahvettiniz. Çık oradan. Çık oradan. Thor. Thor. Şşş. Hayır. Şerkan. Gel. Gel oğlum. Gel. Hadi oğlum çık. Çık oğlum. Çık Şerkan çık. Gel oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Bostanı mahvettiniz, hele şuraya bak ya. Gel buraya. Gel buraya. Sizin zorunuz ne? Atla lan. Atla şuradan. Atla şuradan. Şerefsizler. Bahçenin haline bak. Ne? Sizi çözmek de artık suç oldu değil mi? Hele bak şu bahçenin haline ya. Dur orada. Artık ben seni çözerim de sen de gider öyle bulaşkınlık yaparsın he. Ya dur da. Oğlum gel Şerkan'ım gel. Arkadaşlar bahçenin halini görüyorsunuz. Bahçemizi de mahvettiler. Şerkan gel oğlum. Gel aslanım. En iyisi Şerkan'ın zincirini alayım. Oğlum siz ne alıp veremediğiniz var yani. Durduk yere ne oldu size ya? Göze mi geliyorsunuz anlamadım gitti. Bakayım bir şey var mı dur. Yok arkadaşlar. Çok şükür. İkisinde de bir şey yok. Ama gördüğünüz gibi bahçe halloldu yani. <laughs> Zaten şuraya birkaç tane patates ekmiştim. Bir iki tane soğan ekmiştim. Şurada domates vardı iki tane. Hepsi maalesef perişan. Olmuyor arkadaşlar işte. Bak şurada dövüştüler. Oraya nasıl düştünüz siz, ben anlamadım gitti. Sende bir şey var mı? Gerizekalı. Hep sen yapıyorsun değil mi? Ortalığı karıştırıyorsun. Aferin sana. Sana da aferin yani. Dur bakayım. Sende bir şey var mı? Dur. Çengel batar bir yerinize, bir şey değil. Oğlum siz her gün birbirinizle çok iyi anlaşıyorsunuz. Bugün ne oldu size ya? Allah Allah. Chris oğlum. Chris paşam. Aferin oğlum. Sen orada yat tamam mı? Sen ona uyuma tamam mı? O biraz gerizekalı. O herkese üstünlük kurmaya çalışıyor. Kendini bir bok sanıyor ama hiçbir şey de değil yani. Oğlum dumanım. Dur oğlum. Dur aslanım. Oğlum sen yalını yiyemiyorsun. Hep yere dökmüşsün yalını.
Aferin oğlum. Chris. Chris'im. Oğlum senin burada gölge yerin var. Niye orada yatıyorsun? Aferin benim kurt oğlum. Keşke hepsi senin gibi akıllı olsa aslanım benim. Aferin. Aferin Chris'im. Arkadaşlar e, videoya biraz tatsız başladık. Gördünüz e, köpekler birbirlerine girdiler. E, benim asıl amacım arkadaşlar onları uzaklaştırmaktı kapının önünden. Ama maalesef birbirlerine girdiler. Ne yazık ki fiziksel olarak birbirlerine e, zarar vermediler. Yani çok şükür ikisi de iyiler. İnşallah bir şey de olmaz. Arkadaşlar ben buradan Mor Koyun Erdal abimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kendisi biliyorsunuz yani sürüsü telef oldu. Maalesef yani bir dünya zararı var. Yani kendisine buradan Erdal abimize çok çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah bundan sonra öyle tatsızlık ve hayvan ölümleriyle ve başka doğa olaylarıyla karşılaşmaz. Çünkü gerçekten arkadaşlar insanlar emek veriyor. Yani bir dünya emek veriyorlar. Yani o kadar yol gittiler. Ben de severek takip ediyorum zaten Erdal abiyi. Yani gerçekten çok güzel videolar çekiyor. Ee, zorlu, karlı, yağışlı günlerden geçtiler. Maalesef hiç olmayacak bir yerde başlarına kötü bir olay geldi. Kendisine tekrardan burada çok çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bizler de üzüldük gerçekten. Çünkü Erdal abi gerçekten çok iyi bir insan. Ee, çok da güzel bir insan. İnşallah bundan sonra e, öyle zayiatlarla karşılaşmaz. Yani buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Üzgünlüğümü de belirtiyorum arkadaşlar. Yani çünkü insanlar emek veriyor, görüyorsunuz yani. Yani burada iki gün önce e, bizim bir tanıdığımızın da sürüsüne kurtlar girdi. Onların da birkaç tane zayiatı vardı. Yani maalesef ki bu hayatın olumsuzlukları, bunlar da oluyorlar. Yani elden bir şey gelmiyor kesinlikle. Yani istenmedik şeyler oluyor. Bizler de isteriz ki tabii ki böyle şeyler olmasın. Ama maalesef oluyor yani arkadaşlar. Elden bir şey gelmiyor. İnşallah bundan sonra gerçekten öyle kötü şeyler ne Erdal abinin ne de biz hayvancılık yapan insanların veyahut da diğer arkadaşlarımızın, dostlarımızın, abilerimizin, arkadaşlarımızın umarım hiçbirinin başına öyle kötü şeyler gelmez. Çünkü gerçekten insanlar emek veriyor.
Yani kolay da kazanılmıyor. Zaten görüyorsunuz Erdal abi sürekli dağda bayırda kalan bir insan. Yani zorlu şartlarda hayvancılık yapıyor. Yani gerçekten üzücü bir durum. Tekrardan çok çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum kendisine. Evet, dönelim bizim bu üçkağıtçılara. Bunlar bu birkaç gündür sürekli böyle bir üstünlük kurma derdindeler. Biraz bu üstünlük kuruyor, biraz o üstünlük kuruyor. En sonunda burada birbirlerine girdiler. Sonuç olarak onlarda fiziksel bir e, zarar gelmedi. Hiçbirinde yani herhangi bir yara bere yok. Ama maalesef bakın bahçemiz, yani benim emeğimi mahvettiler <laughs> gördüğünüz gibi. Canları sağ olsun. Onlarda yara bere yok. Önemli olan da bu. Tabii ki bunlar da canlıydı ama bunlar da yok olup gittiler. Ne yapalım, demek ki nasip de yokmuş. İnşallah bir daha böyle birbirlerine üstünlük kurup kendilerine de zarar vermezler ve bize de zarar vermezler. Değil mi Thor? Yani hiç yakışıyor mu sana? Sen gerçekten onlardan küçüksün ama kendi kendine böyle bir psikopat oldun, böyle hepsine üstünlük kuruyorsun. Geçen Zifir'le birbirinize giriyordunuz. Derdi Yok'la zaten hiç anlaşamıyorsun. Arkadaşlar Derdi Yok'la birbirlerini gördükleri zaman çıldırıyorlar. Yani Derdi Yok'u da sahiplendirme sebebim Thor yüzünden. E, çünkü Thor biliyorsunuz enik. Yani Thor böyle ciddi yaralar alabilir Derdi Yok sayesinde. Ondan dolayı Derdi Yok'u sahiplendireceğim. Çünkü bakın arkadaşlar hiçbirine eyvallah etmiyor. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.